İbrahim Kiras, Erdoğan kendisini böyle affettirebilir mi? Yerel seçimde yaşanan hezimet için, dünyanın sonu değil, diye düşünüyor olabilir mi iktidar partisi? Şöyle düşünüyor olabilirler mi? Bir sonraki seçime kadar daha çok zaman var. Şimdi nasılsa rasyonel ekonomiye geçtik, birkaç yıl içinde enflasyon düşer, hayat normale döner, biz de yine, vatan, millet, deyip, bunlar L G B T diye bağırıp bizimkilerin oyunu alırız. Böyle düşünüyorlarsa yanlış yapıyorlar demektir. Zira bu süreçte çekilen sıkıntıların unutulacağını varsayarak gelecek planları yapmak tehlikeli bir kumar. Belki de şöyle düşünüyorlar, Mayıs iki bin yirmi üçte bize oy veren her beş seçmenin ikisini Mart iki bin yirmi dörtte kaybettik ama bu vatandaşlara kendimizi affettirmek mümkün. Doğru, bu mümkün. Ancak bugün izlenen politikalarla böyle bir sonuç elde etmek çok zor. Yanlış politikalarla, uygunsuz tercihlerle, fantastik düşüncelerle, heterodoks hayallerle batırılan ekonomi şimdi rasyonel politikalar uygulanarak toparlanmak isteniyor. Doğrusu da bu. Gel gelelim rasyonaliteyi ekonomideki enkazın altında ezilen geniş toplum kesimlerinin kemer sıkmasına inhisar ettirmek haksızlık, hatta vicdansızlık. Ekonomi batarken biraz da fırsattan istifade ile yükünü tutan, cebini dolduran, kazancını katlayan bir kesim vardı. Şimdi ekonomiyi tekrar düzeltmek için başlatılan kemer sıkma kampanyasında onlara bir görev düşmüyor nedense. Ekonomi çökerken kazandılar, şimdi yine kazanmaya devam edecekler. Ekonominin batışıyla bir kat daha fakirleşen orta ve alt gelir grupları şimdiki faturayı da ödemek zorunda. Böyle bir adaletsizlik, üstü dini ve milli hamaset kaplamasıyla örtülemeyecek kadar açık bir yara demektir. Tek başına bu bile sandıkta yeniden güller açması hayallerine son verir. İki yıl sonra, üç yıl sonra halk bunu unutur diye düşünmek yanlış olur. On yılda geçse halk bunu unutmaz. Tayyip Erdoğan gibi halkın nabzını herkesten iyi kontrol edebilen tecrübeli bir siyasetçi bu durumun farkındadır hiç şüphesiz. Ancak bir araç hareket halindeyken o araçla ilgili yapılabilecek az şey vardır. Hiçbir cerrah bir hastayı yolda yürürken ameliyat edemez. AK Parti yöneticileri de altlarındaki arızalı araca müdahale etmek için sağa çekip bekleyemiyorlar. Yürüyen bir sistem var ortada. İşleyen bir makina, bir zihniyet çerçevesinde, bir anlayış doğrultusunda, belirli bir rotada çalışmaya ayarlanmış bir cihaz bu. Motorları durdurulup ayarları yenilenmeden yolundan döndürülemez kolay kolay. Zaten bu mümkün olsaydı daha önce yapılırdı. Yoksa, seçmenin siyasi tercihlerinde ekonominin rolünü abartıyor muyuz? Mart iki bin yirmi dörtte yaşanan sandık tablosunu Mayıs iki bin yirmi üçte niye görmedik?
O zaman ekonomi daha iyi durumda mıydı sanki? Bu soruların doğru cevabını bulabilirsek siyasetin geleceğine ilişkin bir projeksiyon üretebiliriz. İktidarın da muhalefetin de bunu yapabilmesi lazım. Tencerenin yıkamayacağı iktidar yoktur demişti Demirel. Ama ekonominin haline rağmen AK Parti geçen seneki seçimi kazanmayı başardı. Biz bu sonucu, Demirel yanılmış, diye değerlendirdik. Oysa Demirel yanılmış değildi. Bizim atladığımız nokta ekonomideki çöküşü halkın her kesiminin aynı ölçüde hissedip hissetmediğine bakmak gereğiydi. on dört Mayıs ve otuz bir Mart seçimleri arasında oluşan büyük farkın iki büyük sebebi olduğunu düşünmek lazım. İlki geçen yılki seçimde, iktidarın gitmesi veya kalması, seçeneklerin oylanmış olması ve burada muhalefetin iktidar pozisyonuna geçmesinin az bir farkla da olsa onaylanmamış olmasıydı. Bu yılki seçimde ise iktidar değişikliği seçeneği söz konu olmadığından seçmen iki tarafa da birer mesaj verdi. İktidara, bu senin son şansın, mesajı, muhalefete ise, oyuna girmek için ısınmaya başla, mesajı. otuz bir Mart seçiminde oluşan tablonun gerisindeki ikinci büyük etken ise gerçekten de ekonomik şartların on ay içinde daha da katlanılmaz hale gelmiş olmasıydı. Seçim sonrasında da yazmıştım, on dört Mayıs seçim sürecinde vatandaş ekonomik sıkıntıları henüz bugünkü seviyede hissetmemişti. Bunun da sebebi uygulanan seçim ekonomisi sayesinde oluşan geçici para bolluğuydu. Rusya'dan ve Körfez Emirliklerinden gelen büyük miktardaki para, enflasyonu unutturan yüksek maaş artışları, bankaların tüketicilere kredi musluklarını açmaları gibi sebepler sonucunda, tüketici güven endeksi, doksan puanın üstüne çıkmıştı. Burada bir parantez açalım, seçmen tercihlerini belirleyen etkenleri ortaya çıkarmak için başvurulan ekonometrik analizlerde bu endekse özel bir rol atfedilir. Buna göre bir seçim sırasında tüketici güven endeksi doksan puanın üzerinde ise iktidar partilerinin sandık başarısı elde edebildiği, doksan puanın altında ise muhalefetin kazandığı görülüyor. Geçen yılki seçim öncesinde doksan puanın üstüne çıkmış olan tüketici güven endeksi bu yılki seçime girilirken ise seksen puanın bile altında çıkmıştı. Demek ki vatandaş ekonomideki sorunları bugün geçen yıla göre daha fazla hissediyor ve iktidarın buna çözüm üretebileceğini de düşünmüyor. Bu noktada gözden kaçırılmaması gereken detay iktidar partisinin hezimete uğradığı seçime, rasyonel, ekonomi politikaları yürürlükteyken girmiş olması. Seçmenin rasyonaliteye itirazı olduğunu düşünemeyiz. İtiraz edilen husus iktidarın, ekonomiyi biz bozduk ama yine biz düzeltiriz, vaadini gerçekleştirmek üzere yoksul halkın kemer sıkması dışında bir yöntem göstermemiş olmasıdır. Dolu dizgin devam eden zamlarla ve dolaylı vergilerin ağırlaştırılmasıyla yaşanan yoksullaşmaya bakın. Gündemdeki yeni vergi paketine bakın. Ekonomideki kara delikleri kapatmak için iktidarın aklına bir tek vatandaşın kemerini, hatta boğazını sıkmak geliyor.
Ekonomiye batıran politikalar sayesinde zenginliğine zenginlik katan kesimlerin elini taşın altına koyması hiç aklına gelmiyor. Böyle bir rasyonel ekonomi yönetimiyle belki enflasyonun artışını bir nebze düşürmek mümkün olabilir. Ama bir sonraki seçimde yeniden Cumhurbaşkanı adayı olmak isteyen Erdoğan'ın bu yolla farz-ı muhal aday olmanın yolunu bulabilse bile kendisini küskün seçmenine affettirebilmesi mümkün olamaz.